Edinilen bilgiye göre Şahinbey ilçesi Hacıbaba Mahallesi on beş nolu sokakta bulunan elli üç numaralı evde yaşayan yirmi yedi yaşındaki Cuma Genç, çalıştığı tekstil fabrikasında mesai bitiminde evine geri döndü. Sabah saatlerinde evine giren Cuma Genç, yoğun duman ve gaz kokusu üzerine ise eşi Emel'in yattığı odaya geçti. Emel'in hareketsiz bir şekilde yattığını fark eden Cuma Genç, yüz on iki sağlık ekiplerini arayarak yardım istedi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi yapılan Emel Genç, Şehit Kamil Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. yirmi altı yaşındaki Emel Genç yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Yaklaşık iki gün önce olayın meydana geldiği eve taşındığı öğrenilen çiftin dört ay önce de Şerife Cansu ismindeki üç buçuk yaşındaki kızlarını kaybettiği belirtildi. beş yıllık evli olan çiftin yakınları Şerife Cansu'nun kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdiği, yapılan otopside ise kalp yetmezliği sonucu vefat ettiği ortaya çıktığını ifade etti. dört ay arayla vefat eden anne ve kızından geriye ise fotoğrafları kaldı. Emel Genç'in cenazesi Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda yapılan otopsinin ardından eşi Cuma Genç'e teslim edildi. Emel Genç'in cenazesi Bahattin Nakıboğlu Camii'nde kılınan öğle namazının ardından defin edilmek üzere Şehit Kamil ilçesi Bedir Mahallesi'ne gönderildi.
Anne ben ne diyeyim anne?
Acı bitmiyor bu acı bitmiyor.
Anne ben ölüm. Anne ben ölüm hemen.
Emel abla kayna yine Emel abla. Baba kalkmayın baba. Baba ben şimdi kim okula diyeceğim ben. Baba dayanılmıyor vallahi dayanılmıyor.
İşten geldi, kapıyı açıp içeriye girdiğinde içeriği duman altında gördü. Bakmış zaten o orada kaybettiğini anlamış. Sonra bana telefon açtı. Servisteydim, işe gidiyordum. Geldim baktım, hastanenin kapısında bekledik biraz. Bitmesini bekliyorduk işte, çıkmasını, haberin gelmesini, güzel haberin. Doktor çıktı, başınız sağ olsun dedi.
Daha önce de çocuğunu kaybetmiş herhalde birkaç ay önce.
Daha önce bundan dört buçuk ay önce çocuğunu kaybetti. dört, dört yaşında falan. Yeğenini kaybettik.
Emel abla kayna yine Emel abla. Baba kalkmayın baba.